Some of these sons of bitches could still be on our turf.
I'll check the neighborhood. Make sure they're gone while you see Biff. Good hunting.
Yeah, same. Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
Sure. Come on.
Let's go bust some heads.
We got work to do.
Pekala. Yani biraz kavgalı dövüşlü bir bölüm olacak gibi. Öncelikle hoş geldiniz. beşinci bölümle karşınızdayım. Alışsan iyi edersin bölümün adı ve <laughs> Tommy ile birlikte önce Vincenzo Vinny ile konuşacağız. Vinny yukarıda silah mı verecek bize herhalde? Kıyafetimiz değişmiş. Dur dışarıda bakarım. Evet, durum ciddi Vinny.
Hey, here for some heaters, Tom.
Nah, I'm already going and healed. Paulie and me, we gotta give a beating to some punks who've been on our turf. I don't want to pull this and piss in our own street. There's something to bust heads. That's all we need.
Kıyafet yakışmış ama.
Sam turned over some guy's warehouse and, uh...
Abi gene mi sopa?
autographed by Babe Ruth himself, the guy said. I mean, it's horseshit, but they bust heads. Your punks won't have time for questions.
Not I won't. Thanks, Vinny.
<laughs> Evet, beyzbol sopasıyla gireceğiz. Olur. Dövüş sistemine biraz daha alışırım böylece. Şimdi ne yapıyoruz? Poli ile Chinatown'da buluşacağız. Yani Çin mahallesine gideceğim. Ha, garaj. Garajdan istediğim arabayı alabiliyordum değil mi? İşte bu çok hoşuma gidiyor ya. Ya şu araba da güzelmiş ya. Bunu denemiştim. Ee, bu sefer de şunu denemek istiyorum. Şöyle havalı bir renk olsun. Ya tamam, içi çok önemli değil. Olur. Abi bu radyo müzikleri öyle bir telif yedi ki üçüncü bölümde yani. Oyunu oynayacak ve yükleyecek olanlara tavsiyemdir. Acayip telif geliyor radyo müziklerine.
We got a guy going way too fast through Chinatown.
Hey! Abi gide gide polise çarptım ya.
Pursue and arrest. Bring him in.
Önce polisi kaybedeyim de.
Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown. Keep looking.
Neyse ki kolay kaybediyorlar. Abi yayaların tepkileri çok güzel bakın yani yağmurda. Kendilerini korumaya çalışıyorlar.
All officers, search is called off.
Bizi kaybettiler.
Repeat, abandon search. Return to patrols.
Ben şunu kapatayım, böyle uslu uslu gideyim. Süre sınırı yok nasılsa. Eğer süre sınırlaması olsaydı ben ona göre hızlı giderdim. Hey hey, bana çarpacaksın. Böyle keyifli keyifli etrafı izleye izleye gitmek hoşuma gidiyor. Gerçekten Çin mahallesine girdik. Hissettim bunu. Ya acayip şeye benzettim buraya. G T A üçteki Çin mahallesine. Neden bilmiyorum.
About time. Come on, I'm wet through. Why Biff moved into this dump, I'll never know.
Geldim geldim. Bu arada
Give him a break. He's in love.
silah seçebiliyor muyuz?
Ah, he got yellow fever that time we boosted the Shanghai Skin Flicks.
Şu anda silah seçemiyorum.
Well, I like her anyways.
Problem with you, Tom, you always soft with the dames. Biff, you fat bastard. How you doing?
出貓老千，你爭我哋錢，將你身上所有嘅錢擺晒出嚟，
Dollface, great to see ya. Call her off, Biff. I got business.
İyi bir şeyler demedi kesin. Anlamadım ama.
Upstairs, please.
冇用嘅廢柴。
So, what's the beef?
Sen, senin cezanı versin de gitti herhalde.
Need some information. Got some jokers causing trouble. They mess with Luigi's daughter.
Plenty of hoods around. You got any more?
One of them's a weasel named Billy. Pals with a prissy chump and a bruiser with a bald head.
Right, right, I know 'em. They're set up in the old service station a block over. They hawk some gear every now and then, small time.
<laughs> That's why I knew to come to you, Biff. You're good with small time.
Out the back, cross the street. You'll find them there.
Thanks. See you around.
Evet, yerlerini öğrendik de bu buradaki ayı takıntısı nedir?
Hey, Paulie, uh, about that dough?
Relax, just waiting for my guy to come through. It'll be next week. Just sit tight.
Para vermek için deliren birini gördüm ilk defa. Hakikaten ya, bu ayı takıntısı nedir ya? Her dükkanda bir tane ayı, ne diyorlar buna? Doldurulmuş ayı görüyorum. Dur, burada alacağımız bir şey var mı ona bakayım. Hani şu küçük posterler, kartlar, dergiler, magazinler. Yok. Aa, bakın. Güzel.
<laughs> Biraz sinirlenmiş gibisiniz hanımefendi.
What was that back there? You and Biff got something going on.
Guy I know is bringing in a shipment of suits. Classy ones, Mexican.
You getting suits from Mexico?
No, idiot. The suits are boosted from a lockup downtown. The tailor is from Mexico. Originally, anyways, he lives in Holbrook.
E, açıklamazsan ben nasıl anlayacağım dostum?
The Don know about this?
Yeah, yeah, he'll get his cut. You just keep this under your hat.
I guess I heard nothing.
Burada da bir şey var bakın.
You gonna know these punks when you see 'em?
Yeah.
Yoldan böyle giderken de bir şeyler toparlayabilirmişiz.
No, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do.
Kaçırmış olabilirim bir şeyler, bilmiyorum.
There it is.
Poli'yi benzin istasyonuna kadar takip et. Tamam. Burası da terk edilmiş bir yer.
Here's how we do this. I walk in and start beating people. You do the same. No shooters.
Ateş etmek yok. Tamamdır.
Take long thinking that one up.
Now, this plan gets used a lot.
<laughs>
I think we gotta go in through the side.
Keşke biraz düşünseydik. Belki başka plan yapardık.
Telling you, nicest ass I've ever seen in my life. <laughs> Yo, yo.
Oh, Billy, it's the guy from the other night.
Sağlam bir dayak atmaya geldik.
We gotta go.
Of.
Come get him! Get Found him!
Get him!
Put you down!
Dövüş sistemine hala alışamamışım belli ki.
We're gonna slice you open! Break him! Hey!
İşte böyle dayak atarlar dostum sana.
I'm making you pay! Jesus!
Canımızın yarısı gitti ama ya. Can doldurma olayı da yok. Hiç yoktan yere candan, canımızdan olacağız.
Come on, we gotta teach these punks a lesson. Climb over.
Don't let him get Billy.
Hızlı koşamıyorum ama. Neden bilmiyorum.
Get your ass behind something!
You got You're gonna die here, you know that?
Get your gas, Tom. He made it serious.
You think I need telling? I go north, you go south.
What?
I go up, you go through there.
Uh, okay, sure.
E, silah kullanmayacaktık.
Billy, we gotta go now! Go!
Tamam, hangisini önce vuralım?
Get wide around him!
Şu yukarıdakini önce halledeceğim. Oo, acaba nereden başlatacak ya? Hep bunu da yaşamış olduk be. Vurularak ölmedim galiba. İlk, ilk de bu. Son kontrol noktasından al.
Get cover! Billy, we gotta go now! Run! Go! Come here and get on it! Go on dead! Need to reload! Hit him from the side! Shoot! Coming after me! Oh, boy, you got him! Get these sons of bitches off my ass! Got me! Find a cover! I took him out! Come on, you punks! Found him!
Get ready for trouble.
Moving to cover! Behind you! Reload! Molotov! Lose it, guy! Taking cover!
Clear a path to Billy, Tom. Get to that punk through all the other punks.
Oldu canım.
Take them down.
Vay be.
I should have finished you last night.
Get out of my yard. Shotgun, watch your ass.
Güzel de fazla bir kurşun yok içinde ya. Dur, burada alacağımız başka bir şey varmış. Dur dur dur, bekle bekle.
Go grab some first aid.
Hah. İlk yardım şeyi varmış ya.
You started this, not us.
Move around there. Cover me while I reload. More of these guys? Not looking good.
Görebiliyor muyum? Ay, buradan hiçbir şey göremiyorum. Orada. <laughs> Bekliyorum. Kafanı göster. Vuruldu.
Jesus Christ!
Galiba vuruldu. Molotof atacaktı ya. <laughs> Kendi kafasına yedi. Bu nedir? Harika. Dur, alabileceğimiz başka neler burada? Molotoflar var. Tamam. Başka bir şey yok. Tamam. Gidelim hadi.
Making you pay! Hey, over here!
Ah, adamla bu sefer hiç uğraşmadım direkt. Silahla gömdüm.
Burada bir şey yok gibi.
Johnny, get down! Oh, come on, come on. Get us out of here! Shit, we gotta get to a car, Tom!
Poli kaçıyorlar ya.
Scram. Come on, we can't lose them!
Oğlum araba, altındaki araba yarış arabası değil ki.
Gotta reload! Go careful, Tom. The road's a river.
Tamam.
Don't worry, I got this.
Yani umarım bendedir. Öndeki araçtan daha iyi kullansam yeter. Aa, nişan alabiliyoruz. Tamam, güzel.
I'm reloading! You ever seen guys piss their pants this quick? If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car. That's all of them.
Ucuz yırttık. Abi bu herhalde son teknoloji araba. Güzel de gidiyoruz aslında ya. Yetişiyor gibiyim ama. Bakalım. Önemli olan dönemeçlere hızlı girmemek.
Reloading!
Abi benim de sınırlı kurşunum var ama ne yapacağım? Öyle durup durup ateş edemiyorum.
That's all of them.
Bu kovalamaca bir yerde sona ermek zorunda.
These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh? Dumb son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that.
Kendi kendine kaza yaptı salaklar. Geçmiş olsun.
Don't want to pop him, Tom.
Gerçekten mi?
No. No, no, wait. Please. Please, I don't want to fucking die, man.
Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. Guy like this would plug you if you give him the chance. You gotta pull the trigger without thinking.
Guess I'm out. This one's finished too. Hmm. Hmm. Mm. Oh, Christ, Tom. Snap out of it.
Dur oğlum, bir şey düşünüyorum.
You remember what those guys wanted to do to Sarah?
Yeah. Just, uh...
Hey, let's get out of here before the bulls show up, huh?
Ya onların yerinde olsaydık acaba ne yapmak isterdik onu düşünüyor belki. Ya kimse böyle ölmek istemez tabii ki. Alışsan iyi edersin derken bunu kastetmişler demek. Yani böyle durumlar da olacak ve sen bunları alışsan iyi edersin. Devam.
Simple straight.
Oh. I can't afford this life no more.
Aziz ve Günahkar diye yeni bölüme başladık.
Just getting lucky. I'll give you a chance to win your money back.
You want in, boss?
We have business to discuss, Paulie.
We're in it now, boys.
Şimdi kağıt oynamanın sırası değilmiş.
One of our associates at the coroner's office sent this over. Corpse's name is Giolotti.
You recognize him?
Ha, evet.
Sure. That's one of the punks we ran out of the neighborhood.
Now he got the bullet in the back of his head?
Yeah, we capped him.
Well, the cops ought to thank us. We did him a favor. The guy was a rapist, boss.
Yeah? Well, he was also a city councilor's son.
Aa, Gilotti.
You want to drive a politician into Morello's arms?
Billy mi bu?
There's no better way than killing off his family.
It gets worse.
Abi Billy'yi öldürmüşüz. Bak bu şey Gilotti ailesine
You left another guy in the wreck?
Yeah, but he was dead when we got there.
bakmıştım.
You gonna tell me he was the president's nephew or something?
Two in the head, Paulie. If you're gonna do a job, do it right.
Bir politikacının oğlu.
He made it?
Yes. He spent the week in Saint Mary's, but he pulled through.
Can he point a finger at either of you?
I don't know. Maybe.
Okay. Look, we're gonna kill two birds with one blast. Galati's funeral's today at Saint Michael's. Sam, you're gonna attend. Sit in the back and try to spot the lucky bastard.
How will I recognize him?
He'll be the one who just crawled away from a car wreck.
His arm is broken. Look for a sling.
Sam's gonna need a little distraction if he's gonna clean up your mess.
You sending Tommy to dip his wick?
It's a brothel?
A gentleman's club, just down the street from Saint Michael's. The Don has invested a lot of money in it over the years.
So, me and Sam,
Regardless, the owner has suddenly decided to do business with Morello instead of us.
You want me to go remind him of his obligations?
Ha.
Yes. Then blow the place up.
Of. <laughs> Ne?
What?
Morello wants to take businesses away from us? He'll inherit craters.
Look, Tom, we can't send Paulie and Sam since all the ladies know them already. They'd never make it through the front door. But you can walk right in.
Okay. What about the manager?
Take care of him wherever you find him. If any of the horse see it, well, it'll be a warning. Once he's out of the way, head to his office on the top floor. Grab any documents and money you find there and place the explosives.
Vincenzo will see that you have what you need.
And you think the blast will be big enough to give me cover?
Yeah, but be smart. Only take a shot if you know you won't get made.
Tommy, one more thing. One of the girls is passing Morello information about our operations. Before you blow the place, you'll need to take care of her too.
Peki.
You want Tommy to kill a twist?
Birçok birçok şey yapacağız.
Come on, Frank.
It's just bad luck this falls to Tom. But we gotta protect the family.
Her name is Michelle. She's usually working one of the upper rooms.
Aa, Sam niye bu kadar karşı çıktı?
Her photo is in the folder.
Bir tahmin etmeye çalışıyorum.
You boys clear on everything?
Öldüreceği kızı galiba tanıyor ya da belki de onu seviyor, kim bilir bak.
Yeah.
Tom.
I got it, boss.
Then get it done.
Peki.
Come on, let's go.
Gelecek bölüm çok enteresan olacak bence ya. Özellikle Sam'le ilgili bir şeyler öğrenebiliriz gibi geliyor.
It's not like them to remember.
Kesin.
Go see Vinny. I'll meet you here.
Şurada bir şey daha çıktı. Ona bir bakalım.
That's for sure.
Neymiş bu? Gazete mi? Roberto Gilotti de, yani bunun babası da iyi bir insan değil. Tam tersine yozlaşmış bir politikacı. Yani ancak bu kadar bilgiye bakabildim yalnız. Sonra Billy'nin öldüğüne dair bir şey okuyunca bıraktım bilgiyi. Ben zaten bu bölüme kadar o bilgiyi unutmuşum. Ya hatta bu çocuğun Billy olduğunu bile bilmiyordum. Ta ki söylene kadar. Bu oyunlarda spoiler yememek çok zor. Hem bilgi almak istiyorum, hani bir şeyler öğrenmek istiyorum. Hani bu kimdir, şu kimdir, bu kimin oğludur, bu kimin babasıdır gibi şeyler öğrenmek istiyorum. Ama bir yandan da spoiler gerçekten almak istemiyorum. O yüzden bazı bilgilere bakarken böyle bir iki cümleden fazla bir şey okuyamadım. Ama bu çok önemli. Bu önemli bir şey. Muhtemelen babası intikam almak isteyecektir. Meclis üyesinin oğlu öldürüldü. William Billy Gilotti, Lost Heaven Şehir Meclisi'nin başkanı Roberto Gilotti'nin oğlu geçtiğimiz pazar günü bir ateşli silahtan aldığı yaralar sonucu ölü bulundu. Ceset kaza yapmış bir aracı araştıran polis memurları tarafından bulundu. Şu anlık bu anlamsız cinayet için herhangi bir şüpheli, hatta bir sebep bile yok. Cinayet bir çete infazının tüm özelliklerini taşıyor. Evet, kaybetmişiz çocuğu. Bak burada bir şeyler daha var.
You hear they're burying the Galati kid today?
Arada bir gelip buraya bakmak lazım.
They better bury him
Aynısı. Aynen.
Why?
You lose your card game?
Guys we rub out started getting back up.
Something like that.
That's why.
Konuşmalara da bakıyorum aynı zamanda. Bu oyunda bile olsa yozlaşmış polisler, yozlaşmış politikacılar sevmediğim, nefret ettiğim şey, olmaması gereken şey. Evet, biz burada bir mafyayı canlandırıyoruz, bir mafya üyesini. Ama yani beni burada suçlamaya gelseler o kadar sinirlenmeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Herkes işini yapıyor burada. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden aynen devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
He has sold out again.
Şimdilik hoşça kalın.
I will be so angry.